Ah, yaşasın, bugün Türkçe dersi var. Ah! Aa Elanaz, günaydın.
Günaydın Efecan. Bugün okuldan sonra ne yapacaksın?
Aslında başımı kaşıyacak vaktim yok.
Ne var başını kaşıyamayacak? Bak ben kaşıyorum. <laughs>
Haydi bugün Türkçe dersine sen de gelsene. Çok eğleneceğiz Elanaz, bak gör. Annenlerle de konuşuruz.
E peki nasıl kayıt olacağım?
Oo, çocuk oyuncağı.
İyi ki gelmişim. Burası çok eğlenceli.
Bugün Türkçe ve Türk Kültürü dersinde Lale öğretmenimize Elanaz gibi bir sürü arkadaşımızı buraya davet etmek istediğimi söyledim. Hepsini bir arada göremiyoruz ama belki posta kutularına birer yazı bırakarak onları buraya davet edebiliriz.
Aferin Efecan. Bu fikir aklıma gelmemişti. Akıl akıldan üstündür. Haydi hemen başlayalım.
Çok yoruldum.
Aynen. Benim de ayaklarıma kara sular indi. Ama sana söyleyeyim Elanaz, bu değdi. Yarın herkes posta kutularına bakacak.
Ay evet, zillerim etekleri çalıyor.
Aynen. Etekleri zil çalıyor.
Haydi gelin, çocuklarımız ana dillerini aileleriyle, akrabalarıyla, arkadaşlarıyla her yerde konuşsun. Atasözlerimiz, deyimlerimiz, kültürümüz dilden dile taşınsın. Çocuklarımız hem öğrensin hem öğretsin. Dilimiz yaşadıkça kültürümüz yaşar.